Arkadaşlar merhaba, kanalıma ve atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlere battaniye kenarına pıtırcık modeli nasıl yapılır onu göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar, battaniye kenarına, kırlent kenarına, koltuk şalı kenarına, bu şey gibi olmadı mı arkadaşlar? Bat, halı kenarlarına overlock yapılır gibi oldu biraz. Bunu battaniye kenarlarında kullanabilirsiniz. Kırlent kenarlarında. Bu şekilde benim bu yastık bebek battaniyesi yaptım. Onu da bu şekilde yastık yaptım. İsterseniz ölçülerini yazabilirim. Yani dört tane motiften hanım dilendi bey beğendi motifinden yaptım. Yap dört motiften enine doğru, boyu da üç motiften birleştirdim. Bu şekilde yastık yaptım. Sizinle birlikte battaniyemizin kenarını yapacağız. Bu da arkadaşlar iki, dört, altı motiften yaptım. Yalnız böyle hanım dilendi, bey beğendinin kenarını bitirdikten sonra dört sırada üzerine geçtim. Bu şekilde. Şimdi birlikte birlikte yapalım. Şimdi bütün motiflerimi birleştirdikten sonra arkadaşlar altı tane dedim. Hepsini birleştirdim. İp koparmadan tekniğiyle yaptım geldim. Eğer video ip koparmadan motifler nasıl birleştirilir yapmak isterseniz kanalımda mevcut, hiç kopartmadan birleştiriyoruz. Şimdi bütün motiflerimi birleştirip geldikten sonra son kelebeğimin içine batıyorum. Son kelebeğimi yapıyorum. Bütün motiflerden daha biz pıtırcık modeline geçmedik arkadaşlar. Şu anda bağlıyorum. Birleştirdim. Şimdi burada bir zincir çekip geri dönüyorum. Bir kaydırma yaptım. Yani battaniyenin üst kısmını ip koparmadan devam edebilmek için. üç zincir, dört zincir çektim arkadaşlar.
dört zincir çektim arkadaşlar. Bir trabzan yapıyorum. Tığımda bırakıyorum. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Burada neden geri dönüyoruz? İp koparmadan tekrar devam edebilmek için. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Burada trabzan yapacağız arkadaşlar. Zincirle beraber üç tane. Şimdi her trabzanımın üzerine batıp ikili trabzan yapıyorum. Boşluklara birer tane, gelen trabzanlarımın üzerine trabzan yapıyorum. Motiflerin birleştirme yerine geldiğimiz zaman arkadaşlar buraya iki tane batıyoruz. İki trabzan yapıyorum. Yani buradaki boşluklara birer tane, motiflerin birleşimi olan yerlerine iki tane. Bu şekilde arkadaşlar tüm etrafını trabzan yapacağım. Bu ilk sıramız oluyor. Bunun üzerine de tomurcuk modelimizi yapacağız. Yani tomurcuk da deniyor, pıtırcık da deniyor. Bir de arkadaşlar ben burada mesela yastığın etrafına bir sırada şöyle gittim. Yani şu boşluklara trabzan değildi. Bir sırada hem boşluk, üç trabzan, bir boşluk. Burada da orta, ortaya trabzan yaptım. Yani isterseniz bir sıra böyle gidip sonra böyle gidebilirsiniz. Ben gitmedim. Şu şekilde sade trabzanla devam edeceğim. Üzerine de modelimizi uygulayacağız. Birleştirdikten sonra arkadaşlar dört tane zincir çekiyorum. Başını doladım. İlk yaptığım zincirin içine tığımı taktım. Trabzan yapıyorum. Bir trabzan daha.
beş, bir, iki, üç, dört, beş. Çektiğimiz zincirle beraber altı tane trabzan olacak. Şimdi hiç başını dolamadan buraya değil arkadaşlar, şu görünen sık iğnenin dibinden takıp kaydırma tekniğiyle çıktım. Bir zincir çektim. Şimdi sık iğnelerimi yapıyorum. Arasında siz istediğiniz kadar sık iğne yapabilirsiniz. Ben altı tane yaptım. yedinci sık iğnemin içine pıtırcığımı yapacağım. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Başını doladım. İlk çektiğim zincirin içine beş tane trabzan yapıyorum. Şimdi hiç başını dolamadan arkadaşlar, şu görünen zincirin dibindeki sık iğneden içeriye batıp kaydırarak çıkarıyorum ve bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar pıtırcıklarımız oluştu. Son bir tane daha göstereyim anlaşılır olması açısından. altı tane sık iğnemi yapıyorum. Arasında siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz açıklığını. Evet, şimdi yedinci sık iğnemi yaptım. dört zincir çekiyorum. Başını doladım. İlk yaptığım zincirin içine tığımı taktım. beş tane trabzan yapıyorum.
beş trabzan yaptım. İp burada. Burayı tamamlarız. Başını dolamadan zincirimin dibindeki sık iğneden tığımı taktım. Şu şekilde içinden geçirdim ve kaydırdım. Bir zincir çektim. Burada ipimi keseceğim arkadaşlar. Bu şekilde pıtırcıklarımız oluştu. Tüm etrafını şöyle tüm etrafını bu şekilde yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bana destek vermek adına beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.